Arkadaşlar merhabalar. Hepinize esenlikler diliyorum. Bugün size Kur'an'da saati anlatacağım. Saat derken e, tabii bu kavram her ne kadar Kur'an'da çok sık kullanılan bir kavram olsa bile e, din, dini terminolojiye geçtiği zaman hep kıyamet olarak geçmekte ve hatta e, Kur'an tercümelerinde hep kıyamet olarak ortaya konmaktadır. O zaman Kur'an'daki saati benim özelleştirmem üzerine e, basarak bunu ifade etmem, e, Kur'an'daki bir kavramı kullanmak amacına dönüktür. Ve belki de kıyametten farkını anlatmak amacına dönüktür. Çünkü Kur'an'da kıyamet hakkında çok farklı isimler kullanılır. Mesela yevmul kıyame, yevmul ahira. Ee, şimdi dünyaya kıyasla isimlendirildiği zaman yevmul ahira, yani yakın zaman, uzak zaman. Dünya yakın demek yani içinde yaşadığımız zaman. El ahira öteki, uzak, diğer zaman anlamında kullanılır. Ama saat kelimesi Kur'an'da dünyanın sonu ve tekrar yeni bir başlangıç anlamında kullanılır. Tabii bunun temel gerekçelerini belki e, bu anlatımların sonunda e, ifade edebilirim. Kur'an kıyamet alametlerinden hiç bahsetmez. Yani alametü's sa'adan bahsetmez. Veya alametü's sa'a çoğul olarak alametü's sa'a tekil. Ve Kur'an'da kıyametin alameti yoktur. Ama Kur'an kıyameti insanın ilk dönem muhatapların bildiği gök cisimlerindeki bozulmayla ilişkilendirerek anlatır. Yani kurulu düzenin bozulması, yeni bir düzenin kurulması. Ama şimdi günümüzde James Webb'in e, gönderdiği görüntüler şimdi e, teleskop, e, bu görüntüler sınırsız bir evren talakkisi, milyarlarca galaksi ve bunların içerisinde bir küçük dünya kadar nokta. Ama şimdi kıyameti nasıl anlatacağız şimdi? Günümüz insanına kıyameti nasıl anlatacağız? Acaba bu bizim galaksimizdeki bir bozulma mı? Yoksa evrensel dediğimiz yani kainatın bütün noktalarındaki bir bozulma mı?
Onun için Kur'an ilk muhataplar güneşi, ayı, yıldızları biliyorlardı. Onlardaki bozulmayla ilişkilendirdi. İze şemsu küvret dedi. Güneş ışık veriyor. Dürüldüğü zaman ve izen nucumun kederat, yıldızlar söndüğü zaman, dağlar yürütüldüğü zaman ve izel işar uttilet, gebe develer salıverildiği zaman ve izel vuhuşu huşirat, vahşi hayvanlar bir araya toplandığı zaman, bunlar korku anında doğadaki canlıların tepkileri, yani vahşi hayvanların bir araya toplanması veya gebe develerin bulundukları mekanlardan e, salınmaları. Ama daha öncesine bakarsanız güneş, yıldızlar, ve izen cibal, dağlar dünyada yüksek koca dağlar, yes'alu yes'alu eyyâne yevmul kıyame, kıyamet ne zaman diye soruyor. Fe izâ bariqal basar, bu sefer insanın korkularından bahsediyor. Ve hasefel kamar, ay tutulduğu zaman, ve cümi'a şemsu vel kamar, güneş ve ay bir, yer, bir araya getirildiği zaman, yekulul insanı yevme izin eynel mefar, artık insan o gün diyecek ki artık kaçış yok. Tabi bunu söyleyecek insan aslında o anda yaşayan insandır. Yani bunu yekulul insanı yevme izin eynel mefar. Yani insan diyecek artık kaçış yok. Dünyanın sonu geldi. Kurulu düzen yıkılıyor. Ama burada hep Kur'an'da ilk muhatapların bildiği gök cisimlerinden e, bahsediyor ve bunlardaki bozulmadan bahsediyor evrenin sonuna doğru. Ama bir bütün olarak Kur'an'daki kıyamet alametlerini diye kültürümüze yerleşen ama bizim Kur'an'da kıyamet alametleri yoktur diye özellikle belirttiğimiz şekilde, o zaman bu kıyametle ilgili anlatımların ortak noktası nedir? Madem ki bir alamet yoksa Kur'an'da, bunların ortak noktasını belirlememiz gerekir. Yes'elûneke anis-sa'a eyyâne mursâhâ. Şimdi burada irsa kelimesini tekrar e, açıklayacağım. İrsa kelimesini. E, saatin durması, zamanın durması. Saatin durması. Kul innema ilmuha inde rabbi. De ki Rabbimin katındadır. La yücelliha li vaktiha. Onun vaktini kimseye açıklamamış. Ama ayetin sonunda diyor, diyor ki yes'elûneke ve huve illa ve huve thakulet illa huve thakulet fis semavati vel ard. O göklerdekilerine ve yerdekilerine ağır basacak. La yetikum illa bagteten. Size ansızın gelecek. Yes'elûneke keenneke hafiyyun anha. Sanki sen bir hafiyesin. Kıyametin saatini sorup duruyorsun gibi gelip sana soruyorlar. Onlara de ki kul innema ilmuha indallah. De ki onun bilgisi Allah katındadır. Velakin ekseren nasi la ya'lemun. İnsanların çoğu bilmezler. Bakın burada insanlar kıyametin saatini soruyorlar ama verilen cevap, yani demek ki Muhammed Aleyhisselam bu soru karşısına cevap verecek yetkinliği yoktur. Allah cevap veriyor. Kul innema ilmuha inde Rabbi. Rabbin katında ve onu kimseye açmamış. Ve ansızın gelecek. Peygamber, elçi sürekli kıyameti takip eden bir hafiye değil, onun bilgisi Allah'ın katında. Ve enne sa'ate atiyetun la raybe fiha. Aslında yukarıdaki ayet kıyametle ilgili teorileri, paradigmayı açıklıyor. Saat gelecek, onda şüphe yok. Allah kabirdekileri diriltecek. O zaman demek saatin gelmesi, dünyanın sonu bulduğu zaman kabirdekiler diriltilecek. İnne saate atiyetun ekadu uhfiha. Neredeyse saatin geleceğini gizleyeceğim ki litücze kullu nefsin bima tes'a. Her birey, her nefis kendi yaptığıyla yaptığının karşını bulsun diye. Litücze kullu nefsin bima tes'a. Her nefis, herkes işlediğinin karşını görsün diye. Bakın dikkat edin. Burada her insan kendi işlediğinin karşılığını görür. Ama bu ayeti şöyle yorumlayabilir miyiz? Yani saatin neredeyse geleceğini gizleyeceğim. Herkes kendi yaptığının karşını görsün. Bu şu demek aslında. Saatin bilgisi açıklanırsa bu insan fiillerine etki eder. Dolayısıyla insanlar saate göre fiil yapar. Çünkü bu insan doğasında var. Verilen bir süre uzun bir zamansa insan eylem yapmak için sonu bekliyor. Bu insanın doğasında var. Çünkü Allah insanların fiilleri üzerine hiçbir baskı olsun istemiyor. Mahalle baskısıyla fiil yapmak da insana bir sevap kazandırmaz.
O zaman eylem hür iradeyle olmalıdır. Özgür iradeyle olmalıdır ki bir değer görsün. Kad hasirellezine kezzebu bi liqa'illah hatta iza ca'atuhum sa'atu baghteten. Şimdi dikkat edin, hep saatin ansızın gelmesi, saatin gizlenmesi ve insanın psikolojisi. قَالُوا يَا حَسْرَتَنَا عَلَى مَا فَرَّطْنَا فِيهَا وَهُمْ يَحْمِلُونَ أَوْزَارَهُمْ عَلَى ظُهُورِهِمْ أَسَاءَ أَلَا سَاءَ مَا يَزِرُونَ. Yani insanlar diyor günahlarını böyle sırtlarına yüklemişler, zuhurihim. Bakın dikkat edin, yükün taşırken bile e, sırta yüklenmek. Bazı topluluklar mesela başın üstünde yüklerini taşırlar. Eğer öyle bir şey olsaydı o zaman burada onlar günahlarını başlarının üzerinde taşırlardı derdi. Fakat burada sırtında taşıyor yani. Onlar e, yüklenmişler yani. İnsan sırtlarına yüklenmişler. Demek ki Kur'an'ın hep içinde bulunduğu toplumun dili, davranışları ile bir ilişkisi var ve Kur'an burada hep e, şunu söylüyor. Kur'an burada yani insan kıyametin saatini bilemez. Ve onun bilgisi Allah katında. İnna Allah indehu ilmus sa'a. Onun bilgisi Allah katında. Şimdi bu El-Mugayyebat el-Hamse diye bizim kültürümüzde yerleşmiş Lokman suresinin son ayetinde beş gaybe ait konu. Şimdi birincisi saatin bilgisi. Ve yunezzilul gays. Yağmuru o indiriyor. Ve ya'lemu ma fil erham. Rahimlerde olanı o biliyor. Ve ma tedri nefsun mâzâ teksibu gaden. Kişi yarın ne kazanacağını bilmez. Ve ma tedri nefsun bi eyyi ardın temut. Kişi nerede öleceğini bilmez. Buradan Allah'ın bunları bildiği, insanın bilmeyeceğini çıkarabilirsiniz. Ama şimdi mesela yağmurla ilgili konuştuğumuz zaman, yani yağmurun yarın hava durumunun ne olacağını meteorolojinin yağmur meteoroloji sitesine baktığınız zaman günlük, beş günlük, uzun süreli, yakın süreli tahminleri görebiliyorsunuz. Acaba burada kastettiği o mudur? Ve ya'lemu ma fil erham. Rahimlerde olan cinsiyet oluştuktan sonra artık günümüzde bilinmektedir. Cinsiyet oluştuktan sonra ve hatta insan Cinsiyet belirleme yöntemlerini keşfetmiştir laboratuvar ortamında. Ve mâ tedri nefsün mâze teksibu gaden, yani buradaki mâze teksibu demek ekonomik anlamda maddi olarak ne kazanacağını bilmez, ameli kastetmiyor. Ama insan bugün sabit maaş kazanıyor. Ve mâ tedri nefsün bi eyyi ardın temut, kişi hangi toprakta öleceğini bilmez. E, tabii ki bu o, gele, geleceğe ait gaybi bir konu. Şimdi baktığınız zaman birincisi burada Allah, bunları sadece Allah bilir, ayetin muhtevası o değil. Ama sanki öyle bir şey ima ediyor. O zaman günümüzde insanın geldiği noktada bu ayetleri, bu mugayyebatı nasıl yorumlayacağız? Veya bunlar mugayyebat mıdır? Yani Kur'an'da bu kavram yok. Mugayyebat, insanın duyu organlarıyla kavrayamadığı gayba ait konular demek. Yes'eluken nas anis-sa'a kul innema ilmuha indallah. Ve ma yudrike lealle saate tekunu kariba. Dedi ki sen nereden bilirsin? Belki de kıyamet yakın. Demek ki bunları toparlayacak olursak Kur'an'daki kıyametle ilgili anlatımlarda aslında ilk ayeti orada zikrettiğimiz zaman onun bilgisinin gizli olması, bu konuda peygamberin bilgi sahibi olmadığı ve insanların üzerine baskı kurmasın diye Allah bunu açıklamadığı şeklinde pek çok anlatım var Kur'an'da. Yalnız kullanılan iki tane kavram var. Birincisi kıyamus sa'a, birincisi diğeri belki kıyamdan önce eyyane mursaha resa, reses sa'a, yeselûneke anis sa'a. Saati soruyorlar, ne zaman duracak? Fîmâ ente min zikraha. Onu bilmek sana düşmez yani. Fîmâ ente min zikraha. Sen nereden bileceksin? İlâ rabbike munteha. Onun bilgisi Allah'adır. İlâ rabbike munteha. Onun bilgisi Allah'adır. Zikraha münteha. Şimdi o zaman saatin durması, resa, yarsu, Mesela bir şeyin durması, özellikle Nuh Aleyhisselam'ın gemisinin hareketi ve durmasında bu ayet Bismillahi mecraha ve mursaha, mecreha ve mursaha. Yani onun hareketi de durması da e, Allah'ın adınadır. Bakın orada mursa kelimesi durmak anlamında kullanılıyor. Dağların revasiye, dikme yapılması böyle, dikilmesi anlamında kullanılıyor Kur'an'da. Ve kıyamus sa'a ve yevme tekumus sa'a yublisul mücrimun. Mücrimler hayal kırıklığına vururlar. Ve lem yekun lehum şurakâhim şufa'â ve kânû bişurakâihim kâfirin. Yani Allah'a ortak koştukları artık onlara olmayacak. Ve kânû bişurakâihim kâfirin. Onları inkar edecekler yani. Ve yevme tekumus sa'a yevme izin yeteferrakûn. Kıyametin koptuğu gün, bakın hep tercümeleri Diyanet İşleri Başkanlığı mealinde hep öyle yapmış. Diyor ki saatin kalktığı gün yevme izin yeteferrakûn, ayrılırlar insanlar. فَأَمَّا الَّذِينَ آمَنُوا وَعَمِلُوا الصَّالِحَاتِ فَهُمْ فِي رَوْدَةٍ يُحْبَرُونَ. İman edenler ve salih amel işleyenler cennet bahçelerinde onlar. Yuhbarun, cennet bahçelerindedir. Şimdi buraya baktığınız zaman e, Kıyamus Sa'a iki defa kullanıldı Rum suresinde. Birisi inkarcıların durumunu anlatmak için, diğeri de müminlerin e, durumunu anlatmak için. Çünkü Kur'an'da hep bunlar birbirine karşıtı olarak anlatılır. Karşılıklı anlatılır. O zaman acaba bir kum saatini mi biliyorlardı? Yani bir kum saatini mi e, zamanın bitmesi ve yeni zamanın başlaması tekrar. Kıyamus sa'a. Yani sanki burada bir kum saati, saatin kıyamı ve saatin son bulması e, burada sanki modelleme olarak bir kum saati e, alınmış gibi e, duruyor. Oradan hareketle bu kavramlar oluşturulmuştur. Şimdi Kur'an'da önemli bir kavram e, saatin aşratu sa'a. Şimdi önceki ayetlerde saatin ansızın geleceğini söylüyordu Kur'an. فَهَلْ يَنْظُرُونَ اِلَّا السَّاعَةَ اَنْ تَأْتِيَهُمْ بَغْتَةً. Bu sefer diyor ki onlar saatin ansızın gelmesini mi bekliyorlar? Fakat câ aşratuhâ. Bakın kesinlik ifade etti. Fakat câ aşratuhâ. Kesin olarak onun şartları gelmiştir. Şart kelimesi çoğul.
Peki şarat, şaratın çoğulu, şart veya şarat. Şimdi oraya değineceğim. Fakat ca aşratuha, onun şartları gelmiştir. Bu alamet midir acaba? Fenne lehum caetum zikrahum. Yani artık onun şartları geldiyse, artık o geldiği zaman buradan bir öğüt almak neye yarar? Şimdi bakın Kur'an'da saatin alametleri veya kıyametin alametleri diye bir kavram söz konusu değil. Fakat saatin şartları geldi diyor. Bu şart kelimesi kullu hukmun ma'lum muteallak bi emrin yeka'u bi vuku'ihi. Bu Ragıp el-İsfahani'nin müfratında diyor ki meydana gelmesi kendisi de meydana gelen bir şeye bağlı olan hükümdür. Meydana gelmesiyle kendisi de meydana gelen bir şeye bağlı olan bir hükümdür. Kullu hukmun ma'lum, bilinen bir hüküm ki muteallak bi emrin yeka'u bi vuku'ihi. Bu diyor alamet gibidir. Alamet gibi. Ve kad işterattu keza ve minhu qila lil alameti şarat. Eşratu sa'a. Şimdi buraya baktığınız zaman e, mesela namazın şurutu vardır. Namazın şurutu, şartları, bir de erkanı vardır. Ben bu şart sözcüğünün alamet anlamında olmadığını söylemek istiyorum. Yani alamet bir şeyin varlığını gerektirir. Mesela burada hep salatı örnek verdim. E, salatın biz hep içinde dışında diye öğretiyoruz farzlarını. Aslında dışındakilerine şurutus sala. Diğeri erkanus sala. Yani eylem başladığı zaman erkan, rüknün çoğulu. Ondan önce şurut. Şurutus sala. Şimdi bütün o şurutus salayı başladığınız zaman yapsar, yaparsanız namaz, e, salat başlamış olmaz. Dolayısıyla e, salatın başlayabilmesi için salatın başlayabilmesi için bir eylem gerekiyor. Mesela duman ateşin alametidir. Yani alamet bir şeyin varlığını gerektirir. Alamet bir şeyin var olmasını gerektirir. Ama şart bir şeyin başlamasını gerektirmez. Onun için fakat ca aşratuha. Peki neydi bu şartlar? Kesin olarak geldi.
Şimdi burada birkaç tane görüş ileri sürmem gerekiyor. O görüş şudur. Yani Kur'an Muhammed Aleyhisselam'ın son elçi olarak gönderilmesini kıyametin şartı olarak ifade ediyor. Çünkü her elçi, her elçi toplumlarda, önceki elçiler için söylüyorum, hep beklenen Mesih, Mehdi olarak ortaya çıkmıştır. Ve Allah onu seçmiştir. Yani elçilik görevi vardır bir risalet. Bir de elçilikle birlikte, Resul olmakla birlikte onların bir Mesihlik görevi vardır. Tabi bu İsa döneminde bunun ismi Mesih'ti. İsa'nın da El-Mesihu İsa İbni Meryem'di. Yahudiler bir Mesih bekliyorlardı ve İsa Aleyhisselam beklenen Mesih'in kendisi olduğunu söyledi. Onun için dedi ki artık, fakat Yahudiler onu kabul etmediler çünkü Yahudilik milli bir dindi. İsa Aleyhisselam evrensel olduğunu söyledi. Alemine geldiğini söyledi. Bütün insanlara geldiğini söyledi. Dolayısıyla İsa Aleyhisselam'ın e, Mesihliğini onlar kabul etmediler. Şimdi Kur'an'daki anlatımlara baktığınız zaman sanki Muhammed Aleyhisselam'ın dünyanın sonunda bütün insanlığın beklediği Mesih olarak gönderildiği veya Mehdi veya hangi kavramla ifade edecekseniz edin, kurtarıcı veya insanların beklediği kişi, Allah tarafından seçilmiş kişi, belki de öğlen isminin anlamı budur. Bakın fakat ca'a eşratuha. Normalde Arap gramerine göre fakat ca'et eşratuha demesi lazımdı. Ama akıllı olduğu için ca'e dedi. Belki de dünyanın sonuna doğru Hristiyan teolojisinde eskatoloji, yani dünyanın sonuna doğru bir kurtarıcı gelecek, İsa Mesih tekrar gelecek. Belki de Kur'an şunu söylüyor aslında, Muhammed Aleyhisselam'ın artık son elçi olarak geldiğini söylüyor. Ondan sonra başka bir elçinin Mesih olarak veya başka bir isimle gelmeyeceğini söylüyor Kur'an.
Bunu başka bir videoda bunu size anlatacağım. Daha detaylı e, olarak anlatacağım. Onun için yani Muhammed Aleyhisselam'ın son peygamber, son elçi olarak gönderilmiş olması artık bütün insanlığın beklediği e, kişidir. Başka bir Mesih gelmeyecek. Ve sura üfleme kavramı Kur'an'da hep meçhul olarak kullanılır. Nufiha fis-sur veya yunfakhu fis-sur. Ve huvellezî halakas semâvâti vel arda bil hak ve yevme yekûlu kun feyekûn kavluhul hak ve lehul mulku yevme yunfakhu fis-sur. Sura üflenildiği zaman diyor, otorite onun. Ve yevme yunfakhu fis-sur nahşuru mücrimine yevme izin zurqa. Mücrimleri böyle gözleri masmavi kesilmiş olarak diriltiriz. Feize hum minel ecdâsi li rabbihim yensulûn. Onlar böyle Rablerine doğru giderler. Ve nufiqa fis-sur fesaiqa men fis-semâvât ve men fil ard. Göklerdeki melekler ve yerdeki insan hepsi baygın düşecek. İlla men şa'allah. Allah'ın dilediği hariç kim onlar? Tabi onların dinle ilgili görevleri olanlar, yani e, insanların diriltilmesinde ve hesap gününde toplanmasıyla ilgili olanlar. ثُمَّ يُنْفَخُ فِيهِ اُخْرَى bir daha üflenir. فَاِذَا هُمْ قِيَامٌ يَنْظُرُونَ. Sonra onlar kalkarlar. يَوْمَ يُنْفَخُ فِي الصُّورِ فَتَأْتُونَ اَفْوَاجًا grup grup böyle Allah'ın huzuruna doğru giderler. فَاِذَا نُقِرَ فِي النَّاقُورِ Bu sefer nakur kelimesi ve meçhul olarak kullanıldı. İşte bir alet, hayvanların boynuzlarından yaptıkları, üflendiği zaman ses çıkaran bir alet. Bununla insanlar bir araya toplanıyordu veya dağılıyordu. Şimdi Kur'an kıyameti, oluşu hep böyle bir surla anlatıyor. Ve Kur'an suru anlatırken hep insan psikolojisine vurgu yapıyor. Bakın Allah'ın huzuruna böyle top, koşarlar, giderler, toplanırlar, yargılanma, gözlerin masmavi kesilmesi, korku. Ondan sonra insanlar için, günahkarlar için bunun zor olacağı. Bunlar hepsi insan psikolojisiyle ilgili anlatımlar. Onun için Kur'an niye sura üfleyeni zikretmedi? Yani Kur'an'ın bunu zikretmemesinin özel bir anlamı olmalıdır. Biz bunları hiç e, tahayyül etmiyoruz ve bunları çoğunlukla önceki kültürlerden, geleneklerden alarak, dinsel geleneklerden alarak bu sefer bir anlamlandırmaya çalışıyoruz. Halbuki Kur'an'ın kendi bütünlüğü içerisinde biz bu anlamı ortaya koymamız gerekir.
Ve Kur'an mesela niye şöyle demiyor? Günümüzde işte siren çaldığı zaman diyebilirdi. Günümüze göre anlatım olsaydı, günümüzde insanlar tehlike anında veya bir şeyi uyarı anlamında hep sireni kullanıyorsa, çünkü siren daha geniş halk kitlelerine hitap ediyor. Bir şehirde herkese duyurmayı imkanlı kılıyor, mümkün kılıyor. Ama sur daha küçük bir toplulukta ancak duyulabilecek bir ses çıkarıyordu. Dolayısıyla Kur'an'ın anlatımları ilk muhatapların bilgi seviyesine göredir. Bu nedenle de Kur'an sur diye biliniyordu. Surdan bahsetti veya nakur diye biliniyor. Nakur dedi. Nukire. Nakur olunca nukire. Sur olunca nufika. Üflenmek. Nukire fin nakur. Yani artık sura üflenildiği gün belki de nakurun ortaya çıktığı kavram olarak e, coğrafya farklı bir yere aittir. Onu ileride araştıracağım. Yani nakur kelimesinin anlamı nereden geldi? Çünkü Sur Yahudilerde, önceki dini geleneklerde biliniyordu ama Arapların bilmediği hiçbir kavram Kur'an'da kullanılmamıştır, kullanılmaz. Bu dinsel geleneğin yapısına aykırıdır. Onun için de bunlar, bunlar ilk muhataplar tarafından e, bilinen kavramlardı. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.